Herkese merhaba. Bugün size bu şık ve basit çanta askısını nasıl yaptığımı göstereceğim. Askımız için ihtiyacımız olan sadece bir tane 2 numaralı bir tığ ve bir de örmek istediğiniz renkte bir iplik. Malzemelerimiz bu kadar. Farklı çanta askıları için kanalımdaki oynatma listelerine göz atabilirsiniz ya da açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Şimdi hazırsak hemen örmeye başlayalım. Askımızı yaparken ilk olarak ipimizle zincir çekeceğiz. Tığımı bu şekilde yerleştiriyorum ve çeviriyorum. Kesişim aşamasından tutarak bir ip alıyorum ve oluşan ilmekten geçirerek kilit ilmeğimi yapıyorum. Şimdi 4 tane zincir çekeceğiz. 4 tane zincir çektikten sonra yarım trabzan yapacağım. O yüzden bir tane ip doluyorum ve ilk yapmış olduğum zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bir ip alarak çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Üçünü aynı anda örüyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Yine yarım trabzan yapacağım. Bir ip doluyorum. Bakın bir tane zincire battım. Bir tane atlıyorum. İkincinin alttan değil dış kesimden ilmeğini tığımı geçiriyorum. Ve 3 ilmeğim var. Üçünü aynı anda örüyorum. Tekrar 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Bir ip doluyorum. Bakın şurada tam bu örgümün bittiği noktada ilmeğin bir ve bir de dışarıdaki bacağını alıyorum. Yani içeriden girmiyorum. İlmeğin tam ortasından giriyorum ve bir de dışarıdaki iki bacağını alıyorum. Bir ip doluyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü aynı anda örüyorum. Tekrar 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Bir ip doluyorum. Bakın bu ördüğüm zincirin bitişinde tam şurada 1 ve 2. Bu ikisine bu şekilde alıyorum. Bir ip doluyorum, çekiyorum ve üçünü aynı anda çekiyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. Bir ip doladım. Bakın hemen şurada. Bu ördüğüm Kısmın sonunda bu şekilde iki tane duran ilmeği ipimi geçiriyorum ve üçünü aynı anda örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir ip doladım. Bakın tam şu noktada. 1 ve 2 bacağı aynı anda alıyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 1, 2, 3. Bir ip doladım. Bakın şu kısımda 1 ve 2. İpimi doladım ve üçünü aynı anda örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. Bir ip doladım. Bakın bu ördüğüm kısmın alt noktasında bu şekilde dışarıdaki iki ilmeği örüyorum. Çanta askınız istediğiniz ölçüye gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Yani sürekli 3 zincir çekiyoruz. Bu dış kısımdaki iki bacağı tığımı geçiriyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Bakın askımız bu şekilde ilerliyor. En son bitiş aşamasında da yine yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakarak kesiyorum dikebilmek için. Videomuzun sonuna geldik. Beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.